Değerli Wollex kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere W123 akülü tekerlekli sandalyenin kullanımını anlatacağız. W123 akülü tekerlekli sandalye bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde W123 akülü tekerlekli sandalye, oturma minderi, ayak palet takımı, şarj cihazı, kolçaklar ve destek tekerleri çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken öncelikle sırt kısmının üstündeki sabitleme vidalarını söküyoruz. Sırt kısmını istediğiniz oturma açısına getirdikten sonra sabitleme vidalarını takıyoruz. Kolçakları yerlerine takıp sabitleme vidalarını sıkınız. Kullanıcının tercihine göre kolçak yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Ayak paletlerini yerlerine takarken bağlantı yuvasına denk gelecek şekilde yerleştirip içeri doğru çeviriniz. Ayak paletinin üzerinde bulunan iki adet vidayı gevşeterek kullanıcıya uygun ölçüde boy ayarı yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra vidaları sıkınız. Baldır destek bantlarını birleştiriniz. Oturma minderini yerine takınız. Emniyet kemerini kullanıcının boyuna göre ayarlayıp mandala basarak açabilirsiniz. Sırt kısmının arka bölümünde eşyalarınızı koyabileceğiniz kapaklı cep bulunmaktadır. Koltuk açısını ön teker maşasında bulunan vida deliklerinden ayarlayabilirsiniz. Denge tekerlerini yerlerine takmadan önce sabitleme pimlerini sökünüz. Tekerlekleri yuvasına oturtup pimleri takarak sabitleyiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Akü kutuları üzerinde kablo soketlerini birleştiriniz ve diğer ucunu güç dağıtıcısı üzerindeki yerine takınız. Joystick, far ve motor bağlantı kablolarını kontrol ediniz. Sağ kolçak altında bulunan anahtar yardımı ile farları açıp kapayabilirsiniz.
Manuel kullanımlarda motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Frenler pasif durumdayken arka tekerler dönecektir. Akülü tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Frenler aktif durumdayken arka tekerler dönmeyecektir. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi açabilirsiniz. Üst kısmında şarj göstergesi bulunmaktadır. 3 adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, 3 adet sarı led yarım şarj kaldığını, 3 adet yeşil led tam şarj olduğunu göstermektedir. Alt kısmında 5 adet hız ayar göstergesi ve hız ayar düğmeleri bulunmaktadır. Azaltma ve arttırma düğmelerine basarak sürüş hızınızı ayarlayabilirsiniz. Orta kısmında sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak akülü tekerlekli sandalyeyi ileri geri, sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Tekerlekli sandalyeyi kapatmak için açma kapama düğmesine basarak kapatabilirsiniz. Joystick'in açma kapama düğmesine bastığınızda joystick'in ışıkları yanmıyorsa akü bağlantılarını kontrol ediniz ve akü kutusu üzerinde bulunan termik sigortaya 2 saniye basılı tutunuz. Şarj cihazının soketini pimleri denk gelecek şekilde joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takınız. Enerji kablosunu şarj cihazı üzerinde bulunan yuvaya takınız ve kablonun diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtarı açık konuma geldiğinde aküler şarj olmaya başlayacaktır. Şarj cihazı üzerinde 2 adet led bulunmaktadır. Kırmızı led şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı led akülerin şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda sarı led ışığı yeşil renge dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazının anahtarını kapalı konuma getirip şarj soketini akülü tekerlekli sandalyeden çıkartabilirsiniz. Ayak paletlerini kilitleme mandalına basıp dışa doğru çevirerek çıkarınız. Oturma minderini yerinden sökünüz. Sırt kısmının sabitleme vidalarını sökerek öne doğru katlayınız. Sabitleme vidalarını sökerek kolçakları yerinden çıkarınız. Demonte olan akülü tekerlekli sandalyenizi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Wollex W123 akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz.
Emo Teknoloji. Türkiye'nin online engelli alışveriş sitesi.